Kadın cinayetleri, çocuk cinayetleri, önlenebilecek cinayetlere e, duyuyoruz, yaşıyoruz, tanık oluyoruz. İktidarın da bir an önce bu konularla ilgili e, belki özel komisyonlar e, kurup e, bu meseleyi çözmesi gerekiyor. E, çünkü bu ülkenin çocuklarından, Cumhuriyet'in çocuklarından e, sorumlu olan bizzat şu anda bu ülkeyi yönetenler. Şimdi hem bu konu bağlamında hem de diğer gündem başlıklarımızla ilgili Aile ve Sosyal Politikalardan sorumlu eski bakan Sayın Önay Alpago'yla programa devam edeceğiz. Ee, Sayın Alpago aynı zamanda bir hukukçu. Hem e, çocuk cinayetlerini konuşacağız. Neden önlenemiyor noktasında sorularımız olacak. Neler yapılmalı? Hem de sevgili seyirciler e, biliyorsunuz Milli Egemenliğin haftasında e, belediyelere, yani milli egemenliğin bir unsuru olan belediyelere yönelik iktidarın baskıları var. Bu konuya önümüzdeki yirmi dakika içinde yanıt aramaya çalışacağız bu soru başlıklarına. Sayın Alpago şu anda evinden e, televizyon programımıza konuk oluyor. Sayın Alpago, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, biraz önce Sayın Cumhuruzun'la e, adalet sistemini, tutuklu gazetecileri konuştuk. Ama hepimizin de yüreğini burkan, acıtan kadın ve çocuk cinayetleri Türkiye'de hız kesmiyor maalesef e, Sayın Alpago. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin de sorumluluğunuzda olan bir bakanlıktı bir dönem. Nerede eksik var, nerede hata var? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, çok teşekkür ederim. Ne yazık ki Türkiye'nin çok uzun yıllardır bir türlü çözemediği ya da çözmek için gerekli iradenin gösterilmediği yılları yaşıyoruz. Ee, kadınlara karşı olan taciz, tecavüz ve cinayetler ve o, bir o kadar da çocuklara ilişkin her türlü istismar ve ne yazık ki örneğimizde olduğu gibi hayatına mal olan bir şiddet olayı yaşıyor, yaşadık. E, bu ilk değil ve ne yazık ki böyle görünürse son da değil.
Evet.
Biz dünyada çocuklarına bayram armağan etmiş tek ülke olmaktan, çocuklarını ve e, o çocukların hayatlarını koruyamayan, e, istismarları önge, engelleyemeyen, önleyemeyen bir devlete doğru evrildik. Bundan büyük üzüntü duymamak mümkün değil. E, cezaevinde sadece rakamlar konuşuluyor. Bu rakamlar ne kadar yattı, ne kadar infaz süresinden yararlanabilir, e, ne kadar e, açık e, cezaevinde kalabilir ve hangi tarihte tahliye olabilir? Oysa ki cezaevlerindeki e, hükümlülerin e, ıslah olmaları gerekir. E, topluma yeniden karşı, karışmalarını sağlayabilecek bir rehabilitasyon döneminden geçmeleri gerekir. Eğitim almaları gerekir. Bakınız bu örnekte daha evvel karısının boğazını kesmiş bir adamdan bahsediyoruz.
Evet.
Yani hiçbir şekilde velayet hakkının hatta çocuklarıyla, ailesiyle görüşmesinin bu gerekli ön işlemler yapılmadan mümkün olmaması gereken bir baba demeye bile dilim varmıyor ama e, bir baba örneği var. E, kim ne kadar toplum içine karışmasına izin verebildi, onay verebildi? Yani hekim raporu, e, pedagoji uzmanlarının raporu, cezaevi müdürlüğünün bir ön izleme ve kanaat raporu, hiçbiri yok. Sadece rakamlara, sürelere, tarihlere bakıyoruz. Bu çıkabilir. E çıkınca ne olur? Yeniden e, buraya dönünceye kadar her şeyi yapabilir.
Evet. Bu A K P iktidarı döneminde de e, Sayın Alpago kadına yönelik şiddet, çocuk tecavüzlerinde de çok ciddi bir artış var biliyorsunuz.
İnanılmaz, inanılmaz boyutlarda. Tabii ki, tabii ki. Yani e, günde en az basın ve izleme e, ekiplerinin alabildiği sayılara baktığımız zaman her gün en az üç kadın öldürülüyor bu ülkede. Ve sırf onlar kadın oldukları için öldürülüyorlar. Şiddetin her türünü yaşıyorlar. Yani psikolojik şiddet, mali şiddet, cinsel şiddet, fiziki şiddet ve sonu ölüme kadar e, varan yaşamlardan bahsediyoruz. Özellikle bu e, sokağa çıkma yasağının belli yaş grupları ya da belli günler için getirildiği e, süreler içinde kadınların seslerini duydura, duyurabilecekleri mekanizmalarda çok e, sınırlı ve e, zor ulaşılır hale geldiği için şiddetin ne kadar çok arttığını maalesef hep beraber gördük. Yani kadınını sadece kendine ait bir eşya gibi, bir mal gibi gören, gerektiğinde cezalandırmayı kendisine tanınmış bir ulvi hak gibi telakki eden erkeklerle e, mücadele etmenin yolu yalnızca kadın örgütlerinin, sivil toplum kuruluşlarının değildir. Bütün siyasi partilerin ama özellikle iktidar partisinin olmalıdır. Bu da evvela bir söylem önceliğinden geçer. Gerçekten e, kadınların ve çocukların korunması gereken haklarının bir insanlık, bir ahlak, bir vicdan, e, bir e, evrensel hukukun kuralları olduğu inancı içinde evvela iktidar partisinin bu konuyu ele alması gerekir. E, ikircikli bir dil değil, e, dışlayan bir dil değil, e, kadın erkek eşitliğini fıtrat meselesi olarak gören bir dil değil, bunun bir demokrasi sorunu, yaşam sorunu e, olduğunu bilerek, düşünerek konuşan bir iktidar olması gerekir öncelikle.
Evet. Millete verdi. Olağanüstü bir mücadeleydi. Biraz onu konuşmak isterim sizinle.
<clears throat> Evet, konuşalım bunu da. Gerçekten ben yüzüncü yılı kutluyorum. E, ama ilginç iki duygu çelişkisi yaşadım. Birincisi çok sevinçle ve gururla yaşadım. E, her Türk vatandaşı gibi milli egemenliğimizin yüzüncü yılında o kuşakların çocukları olmanın gururunu duyarak yaşadım.
E, ama ikinci başka bir duygu, onunla çatışan neredeyse bir duygu, bir hüzünle yaşadım. Gerçekten e, bundan yüz yıl evvel açılan meclisin e, açılış nedenlerini, açıldığı koşulları ve o meclisin hukuki ve demokratik yapısını düşündükten sonra bugün baktığımız ve neredeyse içi boşaltılmış hale gelen meclis yapımızı karşılaştırdığım zaman hüzün duymamak da mümkün değil gerçekten. E, çünkü birinci meclisin açılışı, yani yüz yıl evvelki meclisin açılışı o kadar zor koşullarda olmuştur ki bir yandan ülke işgal altındadır, dört bir yandan e, işgal edilmiştir. E, ordu yoktur, para yoktur, silah yoktur, yol yoktur, e, salgın hastalık çoktur, borç çoktur, yoksulluk çoktur ve bütün bunlara rağmen e, egemenliğin bir yaşam biçimi olarak e, ilke edinmiş, onu kendisine ideoloji edinmiş ve bir hedef haline getirmiş Mustafa Kemal ve arkadaşlarının olağanüstü çabalarıyla o koşullarda o meclis açılabilmiştir. E, biliyorsun biraz evvel siz de söylediniz, e, Osmanlı Mebusan Meclisi de daha evvel İstanbul'da toplanma kararı aldığı zaman Atatürk karşı çıkmıştır. İstanbul'un tehlikeli olduğunu söylemiştir ve ülkeler zaman zaman başka yerlerde de bu toplantılarını yapabilirler, yapabilirler demiştir. Nitekim e, Fransızlar bir tarihte e, Versay'da toplanmıştır. Alman Meclisi bir tarihte e, Vermi şehrinde toplanmıştır. Dolayısıyla e, olağanüstü koşullar başka şehirlerde de toplanmayı uygun kılabilir, Anadolu'da toplansın dediği halde e, inandıramamıştır çevresini. Kendisi Erzurum milletvekili olarak buna katılmamış e, İstanbul'daki toplantıya, ama Misak-ı Milli'nin kabulünü özellikle Müdafaa-i Hukuk grubundan giren milletvekillerinden ısrarla istemiştir. Öngörüsünde haklı çıkmıştır. E, Mebusan Meclisi İngilizler tarafından basılmıştır. Bir kısmı Malta'ya sürgüne gönderilmiş milletvekillerinin bir kısmı Ankara'ya kaçabilmiştir. İşte burada da yine haklı çıkan Mustafa Kemal, e, kaçabilen milletvekilleri ve hızla yenilenen meclis seçimlerinden sonra e, meclisin açılma çalışmalarını hızlandırmıştır. Yunus Nadi Bey ve arkadaşları önce savaşı sonlandırmak gerekir paşam, meclis sonraki iş olmalı dedikleri zaman hayır demiştir. Savaş demek ölüm demektir. Savaş demek para demektir. Ben bütün bunlara tek başıma karar veremem. Buna karar verecek olan milletin kendisidir ve milletin kendi iradesinin temsil edildiği yer olan, olan meclistir demiştir.
Evet. Yani
İşte bu meclis özellikleri olarak baktığımız zaman çok demokratik bir meclistir. Neden? Hemen hemen her meslek grubundan, yani hakimden, şeyhten, dervişten, avukattan, generalden, telgraf memurundan, her meslekten temsilciler vardır.
Hiç kimsenin etnisitesi veya dini tercihleri söz konusu olmamıştır seçimlerde. Zaten seçimlere kadar gelen süreçte otuza aşkın bölge kongrelerinde bin beş yüz temsilci bulunmuştur. Yani her e, temsil edilen kişiyle bu meclisler, bu kongreler toplanmıştır. Seçim ve temsil esası en önemli esaslardan biri olmuştur. E, çok hukuki bir e, meclistir birinci meclis. E, çünkü seçildikten çok kısa bir süre sonra anayasa yapmıştır.
Evet.
Bütün kararlarını anayasaya göre almış ve hayata geçirmiştir. E, o bakımdan bu çeşitliliği bir yandan taşırken, yani demokratik meclis olmanın çeşitliliğini taşırken, kimi kalpakla, kimi sarıkla, kimi fesle meclise, hatta yerel giysileriyle gelmişken ki Diyap Ağa'yı burada anmamak mümkün değil.
Evet.
Ee, onun yanında da e, hukuka uygun çalışan bir meclis olmuştur. Bir örnek vermek isterim Tuncay Bey.
Buyurun.
E, muhalefet grupları vardır mecliste. Siyasi partiler yoktur ama muhalif gruplar olmuştur. Bakın e, meclis görev yaptığı sürece yetmiş altı tane gen soru vermiştir. Bu meclis yetmiş altı gen soru vermiştir içinden çıkardığı hükümete karşı. altı yüz yirmi beş soru önergesi vermiştir.
Evet.
üç yüz otuz sekiz kanun çıkarmıştır. Her gün yirmi dört vekil konuşmuştur.
Evet. Sayın Sayın Alpago, müthiş müthiş bir muhalefet var tabii.
Şimdi bizden bir örnek vereceğim.
Hani anlatsak belki programa e, sığamayız, sonu gelmez. E, çok ciddi bir muhalefet de var.
Evet, müthiş bir muhalefet var. E, çünkü herkes
Bütün sesler konuşuyor. Evet.
herkes konuşuyor, herkes fikrini ifade ediyor. Bakınız bütçeyi yapıyor o meclis, meclis ve birkaç kuruşun hesabını soruyor orada. Didik didik ediyor. Yani bütün ipler meclisin elinde ve Mustafa Kemal bundan memnun. Ben her kerameti mecliste arayanlardanım diyor.
Evet. Evet.
Bir örnekle burayı bitireceğim izin verirseniz.
Buyurun.
Biz hepimiz e, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri komutunu biliriz. Bu komutun e, yazıldığı metnin ilk cümlesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin orduları diye başlar. Yani şahsımın orduları filan dememiş e, Atatürk.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin orduları diye başlar ve bu komut verilir. E, böylesine meclise saygısı vardır. E, meclisi millet adına bizzat ve bil fiil görev yapan ama iki görev yapan, hem savunmayı yapan yani savaşı yöneten, hem de bir ulus devlet yaratmaya ve yaşatmaya yönelik hizmet eden bir yapıdır bu meclis.
Evet. Sayın Alpago, çok çok güzel anlattınız. Süremiz kısıtlı olduğu için araya girmem gerekti. Ee, şöyle son bir beş dakikada da belediyelere yapılan e, bu e, hükümetin müdahalesini konuşalım demiştik. Onu konuşalım. Gündem başlıklarından biri.
Böylesine e, millet egemenliğini ön planda tutan, baş üstünde tutan bir kurucu iradeden e, şimdi tek adamlığa, e, bir anlamda yüz yıl öncesine geri döndük. Yasama, yürütme ve yargı erklerinin tek kişinin elinde toplandığı bir e, süreci yaşıyoruz ve bunun büyük sancılarını da hem iç politikada hem dış, dış politikada yaşıyoruz maalesef. E, belediyelere e, bağışla e, ilgili hükümetin yine e, bağış toplaması ile ilgili müdahalesi var. Yani düşünün, C H P'li belediyelerin ekmek dağıtımına bile engel olmaya kalkan bir zihniyet var. Yardımı tekelleştirmek isteyen, bundan siyasi rant elde etmek isteyen bir yönetim görüyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Son olarak da bunu konuşalım.
E, yerel yönetimler milli egemenliğe sahip e, olan bir milli iradenin sonucudur. Yani yerel yönetimler nasıl ortaya çıkar? Yine milli egemenliğe sahip olan milli iradenin oy vermesiyle ortaya çıkar. Yani anayasanın yüz yirmi yedinci maddesi de ne diyor? Mahalli idareler seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan kamu tüzel kişileridir diyor.
Evet.
Buradaki milli irade seçmendir. Seçmen tarafından seçilerek oluşturulan diyor. Yani mahalli idareler kaynağını anayasadan alıyor. Hatta yüz yıl evvelki bu milli egemenlik ve milli irade kavramından alıyor. Anayasa A K P'li seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan kuruluşlardır demiyor. Ya da anayasa millet egemenliği ve milli irade ülkede A K P'lilere aittir demiyor.
Evet.
Ama neredeyse fiili uygulama bu hale gelmiş. Yani ekmek dağıtıyorlar, yasak. Hamidiye suyunu kullanmak yasak. Sahra hastanesi açmak yasak. Maske dağıtmak yasak. Allah aşkına bu, bu, bu kadar hizmet kimin için veriliyor? Kim için veriliyor? Burada insanlar seçmen değil. Burada, burada hastalananlar, burada ölenler seçmen değil. Onlar insan. Şimdi seçim yapmıyoruz. İnsanları yaşatmaya çalışıyoruz. Ne adına? Hem hastalıktan korumak hem yoksulluktan korumak adına yaşatmaya çalışıyoruz. Böyle bir anlayışı kabul etmek mümkün değil. Allah aşkına virüse karşı aşı ve ilaç aranırken acaba muhalefete karşı da mı bir aşı ve ilaç arama derdindeler? Muhalefet dediğimiz yalnızca siyasi partiler değil, basın, gazeteciler, işte sizin meslektaşlarınız, akademisyenler, düşüncesini ifade eden ama Adalet ve Kalkınma Partisi gibi düşünmeyen herkes muhalif. Peki sıkışınca biz birlik ve beraberlik içinde olmalıyız, biz birlik olmalıyız deniyor. Nasıl olacak birlik? Sen, ben, biz hepimiz birlikte olduğumuz zaman hepimiz olacağız. Ama bu hepimiz sadece benim gibi düşünürsen, sadece benim partilim isen, sadece şahsım adına ya, hizmet ediyorsan o zaman birlikteyiz, beraberiz. Değilsek, değilsek. İn, çok intikamcı bir politika güdülüyor. Ne yazık ki hem de bu politika insan sağlığının yaşamla ölüm arasındaki bir keskin bıçak sırtında gezindiği şu günlerde yaşanıyor.
Evet.
E, hiç kabul etmemiz mümkün değil. Gerçekten bu yani siyasi olmakla filan ilgili değil. Bu bir vicdan meselesi. Bu seçim sonuçlarını hala hazmedememiş olmanın olgunlaştırılamamış duygularıyla ilgili. E, siyaseti biraz bırakalım ne olur. Yani sizin gibi düşünmeyen ama size rağmen seçilmiş olan insanların bu seçimlerini kutlamanız gerekir. E, işte biraz evvel konuştuk. Milli egemenlik, milli irade nedir? Belediye seçimlerindeki seçilen organlarda bu iradeyle belirleniyor. Hem bayramı kutluyoruz, egemenlik bayramı, milli iradenin hakim olduğu bayram diye, hem de o, o iradenin seçim sonuçlarını tayin ettiği kentlerde muhalefetin kazandığı ya da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı belediyelerde yaşama hakkı bile tanımıyoruz. Bu çok büyük bir haksızlık, hiç kabul etmemiz mümkün değil. Bu bir vicdan sorunu olmalı.
Evet.
Bu bir etik sorunu olmalı. Bu insanlara karşı, yaşam haklarına karşı duyulan bir sorumluluğun gereği olmalı.
Evet. Sayın Alpago, çok çok teşekkürler. Ee, süremiz böyle su gibi aktı. Önemli gündem başlıklarını e, çok hızlı sizinle konuşmaya çalıştık. Çok teşekkürler kabul ettiğiniz için, konuğumuz olduğunuz için.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.